Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Hatice, matematik öğretmeni ve eğitim koçuyum. Kanalımda hem ebeveynlik tecrübelerimi hem de öğretmenlik tecrübelerimi sizlerle paylaşıyorum. Bir de böyle farklı yararlı içerikler üretmeye çalışıyorum. Kitap videoları gibi. Yine bir kitap videosu. Daha önce bir kitap videomda bahsetmiştim. Dev bir kitap alışverişi yapacağım ve sizlerle paylaşacağım. Bunu söylemiştim. Evet, Adana'da kitap fuarı var. Dün kızımızla beraber e, kitap fuarına gittik ve elliden fazla kitap var şu an burada. Sizlere hepsini tek tek göstermek istiyorum. Ama e, tek videoya hepsini sığdıramam. O yüzden böyle ayrıntılı anlatmak istediğim şeyler var. O yüzden yayın evi, yayın evi olarak farklı birkaç videoda sizlere e, aldığımız bütün kitapları göstereceğim. Şimdi bu videoda TÜBİTAK yayınlarından aldığım kitapları göstereceğim. Daha öncesinde e, önemsediğim ve bahsetmek istediğim bir konu var. Bana şöyle sorular geliyor. İşte üç yaşına geldi çocuğum ama kitaplara ilgisi yok. Ben ona kitap okuduğum zaman kesinlikle ilgilenmiyor, kaçıp gidiyor diye söylüyorsunuz. Ve nasıl okuma alışkanlığı kazandırmak gerekiyor, nasıl kitapları sevdirebilirim diye sorular soruyorsunuz. Bunlar için birçok video çektim aslında daha öncesinde ama dediğim gibi çok önemsiyorum ve defalarca defalarca bunu anlatmak istiyorum. Burada kısaca söyleyeceğim ama ayrıntılı olarak anlatacağım bir videoda gelecek. O yüzden ilgileniyorsanız mutlaka takipte kalın. Bahsetmek istediğim şey şu. Okul öncesi dönemde yani dört beş yaşa kadar çocuklara kitap okumak çok önemli. Erken yaşta başlamak çok önemli. Bununla beraber çocuklara hangi kitabı okuduğunuz da çok önemli aslında. Tamam, erken bir yaşta kitap okumaya başlıyorsunuz ama çocuğun ilgisini çekecek türden kitaplar okumak çok önemli. Ve eğer üç yaşına gelmiş bir çocuğunuz var ve o zamana kadar kitap okumadıysanız bu çok normal olabilir. Ve çocuğunuz televizyon izliyorsa, telefonla haşır neşirse, telefonun eline verip çizgi film izliyorsa ya da televizyondan ekrana maruz kalıyorsa çocuğunuz kitaplarla ilgilenmeyecektir. Bunlar çok ayrıntı ve önemli olan noktalar. Çocuğun ilgisinin eğer kitaplarda olmasını istiyorsanız ekranı da ortadan kaldırmanız gerekiyor. Dediğim gibi ayrıntılı olarak anlatacağım bir video mutlaka gelecek. O yüzden takipte kalın. Okul öncesi dönemde neler yapabiliriz çocuklara kitapları sevdirmek için, bununla ilgili videom gelecek. Şimdi aldığım kitapları sizlere göstereyim ve TÜBİTAK yayınlarından aldığım kitapları da ayrıntılı olarak göstereceğim bu videoda. Bunları dediğim gibi tek tek sizlere anlatmak istiyorum. Mesela Gel Bana Masal Anlat. Timaş Çocuk Yayınlarından aldığım bu kitap bir masal anlatma oyunu. Kitap tasarlamışlar. E, görsellerle masal anlatma oyunu Timaş Çocuk Yayınlarında. Bunu tek bir videoda ayrıntılı olarak sizlere göstermek istiyorum. Bence gayet güzel tasarlamışlar. Benim çok hoşuma gitti.
Ne aldım? Ee, Yapı Kredi Yayınlarından kitaplar aldım. Bu Salyangoz Tomurcuk'la Uğur Böceği'nin kitaplarından Neva Cennet birkaç tanesi eksikti. Onlardan aldım. Böyle birkaç tane aldım. Bunları da sizlere tek tek göstermek isterim. Neva hepsini çok çok sevdi. Eksik Parça Çocuk Yayınlarından aldım. Dediğim gibi bu videoda yayın evi yayın evi göstereceğim ki sizler için daha kolay olsun. Ee, bunların başka kitapları da var bizde Eksik Parça Çocuk'tan. Gülsüm Cengiz diye bir yazarın kitapları. Onları da hepsini birleştirip toplu olarak bir video çekeceğim. Ve Cezve Kitap, Cezve Çocuk Yayınlarından Merve Gülcemal'i tanıyorsunuzdur. Onun kitapları var burada ve farklı iki tane daha yazarın kitapları var. Çok güzeller hepsi. Bunları da sizlere tek tek göstereceğim. Bir video yapacağım. Çok güzeller. Çok beğenerek, severek aldım. Neva da umarım beğenecektir. Bunları daha okumadık. İş Bankası Yayınları. İş Bankası Yayınları'nın kitapları iki üç yaşında da okunabiliyor. iki üç yaş arasında da okunabiliyor. üç yaş üzerine de okunabiliyor. Ben ayrıntılı olarak bir İş Bankası Yayınları e, kitapları diye bir video yapacağım. Ve sizlere hepsini paylaşacağım. Ve geldik TÜBİTAK yayınlarına. En fazla TÜBİTAK'tan aldım. Hem fiyatlar çok uygun hem de çok bilgilendirici, kaliteli. E, görseller harika. Şimdi buradan aldığım kitapları hepsini tek tek göstereceğim. Burada bir yirmi tane kadar kitap var. Hepsini tek tek sizlere göstermek istiyorum. üç dört yaş, beş yaş çok rahat okur bu kitapları. Şimdi e, kitaplara bakalım. TÜBİTAK yayınlarından aldığım bu kitaplarla başlamak istiyorum. Evet, böyle güzel bir bez torbası var. Bu bize bir hatıra olarak kalacak. İçinden kitaplarımızı çıkaralım. yirmi tane kadar kitap var. Tam olarak sayısını bilmiyorum. Ve hemen şurada sağ üst köşede yaşları görüyorsunuz. dört yaş üzeri ve beş yaş üzeri. Ben bu kitapları üç yaş üzerine rahatça okuyabileceğinizi düşünüyorum. Ancak eğer üç yaşa kadar hiç kitap okumadıysanız, çocuğunuza kitap okumadıysanız, çocuğunuzun bir kitap okuma alışkanlığı yok, kitaplara ilgisi yok. O zaman bu kitaplar ağır olacaktır. TÜBİTAK'ın iki yaş ve üç yaş olan kitaplarını öneririm. Ama eğer çocuk, çocuğunuza o güne kadar, yani üç yaşa kadar yeterince kitap okuduysanız, kitaplarla ilgiliyse, bir kitap temeli varsa kesinlikle okunabilecek kitaplar. Meşe Palamudu Toprağa Düşünce. Zaten içerisini size göstereyim. Şöyle. Kitaplar, yani kitaptaki yazılar uzun değil ve anlaşılmayacak hiçbir şey yok. Dediğim gibi bir temel varsa kesinlikle çocuğunuzun çok hoşuna gidecek. TÜBİTAK yayınlarında en sevdiğim şeylerden birisi böyle görseller. Şunun netliğine, güzelliğine, canlılığına ve gerçeğe yakınlığına bakar mısınız? Harika. O yüzden bu çok hoşuma gidiyor ve çocukların da çok hoşuna gidiyor.
Gördüğünüz gibi. Hindiba Tohumunun Büyük Hayali. İlk kitabı Meşe Palamudu Toprağa Düşünce ve Hindiba Tohumunun Büyük Hayali. Çok güzel kitaplar. beş yaş kitapları diğerleri ama dediğim gibi bir okuma temeliniz varsa hiç, hiç problem olmayacak. Mesela burada bir albino kızın öyküsünü anlatıyor. Martı kadar beyaz diye. Burada bir, bir kelime var. Farklı bir kelime. Albino. Çocuklarda okul öncesi dönemde emici zihin mevcut. mevcut. altı yaşa kadar emici zihne sahipler. Öyle bir emiyor ki beyinleri her şeyi, e, kelimelere de üç altı yaş arasında takılıyorlar. Ve bazen üç altı yaş arasında çocuklar öyle bir kelime kullanıyorlar ki biz şaşırıyoruz. Diyoruz ki ya bu kelimeyi nereden duymuş? Sadece bir kere duymuştur belki ama e, hemen kapmış, onu beynine yerleştirmiş ve kullanıyor. Biz çok şaşırıyoruz değil mi? Bizler öyle değiliz. Yetişkinlerde bir emici zihin yok. Çünkü bazen bir kelime duyuyoruz ama onu günlerce hatırlamaya çalışıyoruz. Ee, ama çocuklarda bu böyle değil. O yüzden üç altı yaşta farklı kitapları okumaya gayret gösterin. Farklı kelimeler içeren kitapları okumaya gayret gösterin. Bu tarz bilim kitaplarını mutlaka okuyun. Duymasını sağlayın çocuğunuzun. Montessori eğitiminde farklı alanlar var. Mesela işte günlük yaşam becerisi, matematik becerisi gibi. Yine kültür e, alanında da üç altı yaşta çocuklara çalışmalar yapılıyor. O yüzden TÜBİTAK yayınlarının kitaplarını bu yüzden çok öneriyorum. Mesela burada bilim ve merak, hayvanların renkleri, küçük deniz kaplumbağası, böyle çok güzel gördüğünüz gibi macera tarzı. Mühendis Mert. Bakın anlamaz diye kesinlikle düşünmeyin. Bakın içerikleri, Kaplan Kupi'nin bir hayali vardı ama bunu nasıl gerçekleştireceğini bilmiyordu. Bu nedenle Mert'ten yardım istedi gibi. Yani çocuklarınız anlayabilir eğer dediğim gibi bir okuma temeli varsa. İlk denemesi istediği gibi olmadı. Dili çok güzel. TÜBİTAK kitaplarının dili çok güzel. Yani bir bilim kitabı gibi ama değil yani. Çocuklar için olduğu açık ve net belli. Onur harika öyküler yazıyor. Bunu Nevaze'de dün okuduk. Gayet güzel. Yine çok böyle e, kısım kısım almış. İşte yazmak için bol bol okumalısın. Ondan sonra Onur çevresindekilere an, anlatacak. Onur öykü yazıyor. Komik bir öykü gibi farklı farklı şeyler anlatıyor. O yüzden de çocuklar sıkılmıyor. Su dedikleri var ya. Bu da yine dört yaş üzeri. Ama üç yaş çok rahat okur. Çok rahat anlar daha doğrusu. Ve e, bir sağlıklı yaşa serisi. Bunlar beş yaş üzerine. Doğru beslen, spor yap, hastalıklardan korun, temiz ol. İçerisini göstereyim bir tanesinin.
Şöyle. Mini miniler diye bir şey yaratmışlar. Dört tane böyle mini mini. Bakın çok sevimliler. O yüzden de çocukların çok ilgisini çekecektir. Hayvanlarda beş duyu, değişen hava, değişen mevsimler ve değerler serisi. Yine beş yaş üzeri ama dediğim gibi üç yaş üzeri okur. Dinlemeye değer, sabretmeye değer, ölçülü olmaya değer ve çaba göstermeye değer. Bir tanesine bakalım. Dinlemeye değer mesela. Ürküten bağırışlar. Babamla birlikte dağlara bir gezintiye çıkmıştık. Zirveye ulaştığımızda bana bağırabildiğin kadar bağır dedi babam. Ben de bağırdım. Uzun ve gürültülü bağırışım dağların arasında kaybolduktan sonra yankılanıp bir anda geri geldi. Öyle şaşırdım ki olduğum yerde ah diye zıpladım. Babam da bana gördün mü? Bağırdığımızda sesimiz ne kadar da ürkütücü oluyor. Bu yüzden başkalarını ürkütmemek için bağırmadan konuşmayı bilmek gerek dedi. Çok güzel, harika, çok güzel anlatmış. Gece davulları mesela. Yatma vaktini sevmiyorum çünkü her yer çok karanlık oluyor. Büyük annem de bunu bildiği için bana bir sır veriyor. Gözlerini kapatıp dikkatlice dinlersen sanki içinde birisi davul çalıyor gibi bir güm güm sesi duyabilirsin. Kalbinin sesini dinle, uyumana yardımcı olur. Farklı şeyler, farklı şeyler. Bakın o yüzden uçuşan sözcükler ve taştan sözcükler, sevgi mesela, ses koleksiyoncusu, dinlemeye değer mesela bunu farklı farklı bir sürü şekilde doğa bizimle konuşuyor demiş mesela, anlatmış. Bakın çok güzel. Diğerleri de muhtemelen böyle parça parça anlatıyor. O yüzden hani beş yaş üzerine okuyacağız diye düşünmeyin. üç yaşla da böyle okuyup üzerine konuşabilirsiniz. Merak etmeyin. Bol bol konuşun özellikle zaten üç altı yaşta. Daha önce duygular hakkında da konuşmanız gerektiğinden bahsetmiştim. O videomu da izlemediyseniz mutlaka izleyin. Evet, videom bu kadar. Umarım sizler için yararlı olmuştur. Hemen abone olun, yorum yapmayı, beğenmeyi ihmal etmeyin. Sonraki videolarda görüşürüz. Hoşça kalın.